Olduk. O esnada İstanbul'da birçok yerde seçim çalışmaları münasebetiyle bulunduk. Vatandaşımızı dinledik. Burada söylemek istiyorum. Silivri'den Çatalca'ya kadar, Şile'den Küçükçekmece'ye kadar, Zeytinburnu'ndan Sarıyer'e kadar ve İstanbul'un her köşesine kadar, o tarihten bu tarihe kadar sadece kendi bakanlığımıza ait 60'ın üzerinde eser yapıldı. Kimisi kaymakamlık, kimisi emniyet müdürlüğü, kimisi karakollar, kimisi polis merkezleri, kimisi jandarma binaları. Yaklaşık 2 yılı aşkın bir süre geçmeden Cenab-ı Allah nasip etti. Kimisi 112 merkezleri, kimisi İstanbul'un Avrupa yakasında çok büyük bir nüfus, pasaport ve ehliyetin verileceği nüfus merkezleri olmak üzere birçok adım atıldı. Allah'ımıza çok şükürler olsun. O gün ne söz vermişsek yaklaşık 2 yılı aşkın bir süredir. Tekrar sayı olarak söylüyorum. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde her birini açmak nasip olur. 60'ın üzerindeki tesisi İstanbul'da sadece kendi bakanlığımız bünyesinde, diğer bakanlıklar hariç onları bir şekilde tamamlayıverdik. Derdimiz ne? Derdimiz bizim bakanlık olarak milletimizin 24 saat huzur içerisinde İstanbul'da evinden okuluna, evinden işine, gecenin bir saatinde hiçbir huzursuzluk elde etmeden, hiçbir endişeye kapılmadan istediği noktaya gidebilmek. Ben geçen gün Diyarbakır'daydım. Gecenin saat 3'ünde, 4'ünde Diyarbakır sokaklarındaydık. Bir zamanlar akşamın saat 4'ünde 5'inde herkesin kepengini indirdiği Diyarbakır'da 24 saat çalışan iş yerlerinin açık olduğunu, herkesin gözünün içerisinde umut olduğunu ve aydınlık olduğunu gören bir kardeşiniz olarak bahtiyar olduğumu ifade etmek istiyorum. Burada da şunu söyleyeyim. Derdimiz neydi? Karakol eksikliği varsa karakol yaptık. Polis merkezi eksikliği varsa polis merkezi yaptık. Sayın Milletvekilim burada 34 bin polisi vardı İstanbul'un. Şu anda bekçileriyle beraber toplam 50 bin rakamına ulaştık. Bir tek derdimiz var. Hırsıza, uğursuza, uyuşturucu satıcısına, benim esnafımı, bizim çocuğumuzu, bizim Annemizi, büyüğümüzü bir yerden bir yere gitmeye çalışırken rahatsız eden kim varsa buna fırsat tanımamaktır. Hiç merak etmeyin. Bana kızıyorlar. Neden? Ya uyuşturucu satıcısının ayağını kırın demişim. Gene diyorum, var mı? Kızarsanız kızın, ne yapayım? Bu sahalar niçin oluyor? Bu sahalar niçin oluyor? Bu sahalar çocuklarımızın sadece sağlıklı bir şekilde spor yapmasını temin etmek için değil, aynı zamanda onları kötü alışkanlıklara düşürmek isteyenlere fırsat tanımamak için, aynı zamanda mahallelinin kim olduğunu bilebilmek için, büyüğünü bilebilmek için, küçüğünü bilebilmek için. Ben zamanında futbol oynamış bir kardeşinizim. Ayazağa'yla da karşı karşıya maç yapmış da bir kardeşinizim. Tabii. Bu sarı yeşil formalarla rakip olduk. Ve Ayazağa'nın stadında da ve zannediyorum biri de zaten Sefaköy'de veyahut da Güngören stadında. 1994 olabilir, 95 olabilir, 93 olabilir. Şimdi spor yaptığımız için akşam yatacağımız saate dikkat ederdik. Yiyeceğimize dikkat ederdik. Giyeceğimize dikkat ederdik. Hocalarımız bizi görür, antrenörlerimiz bizi görürler de kınarlar diye veya biri görür de onlara söylerler diye arkadaşlarımıza dikkat ederdik. Gittiğimiz yere dikkat ederdik. Yani eğitimimizin, okulumuzun, aynı zamanda anne ve babamızdan, ailemizden aldığımız kültürün bir noktasını da bize spor kulübümüz, formamızın edebi, ona karşı sorumluluğumuz ve yükümlülüğümüz, aynı zamanda oradaki antrenörlerimizin bize yükledikleri ve arkadaşlarımıza olan sorumluluklarımız bizi bambaşka bir eğitimin içine aldı. Ve şunu altını çizerek söylüyorum. Türkiye'de zımpara gibi sahalarda biz oynadık, doğru. Ama altını çizerek söylüyorum. Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı olduktan sonra Türkiye'de spor tesislerinin de, sporcunun da ve Türkiye'de spor yapma anlayışının da bütün ama bütün matematiği değişmiştir. Ve Allah'a çok şükürler olsun. Avrupa'yı imrendirecek statlarımız var.